Siz de benim gibi izlemek istediğiniz sporların yayınlanmaması konusunda şikayetçi misiniz? Geçen hafta Fenerbahçe ve Vakıfbank'ın maçlarını izlemek istedim ama yayın bulamadım. Devletin iki spor kanalı olmasına rağmen biri neredeyse tamamen erkek futboluna ayrılmış durumda. Her branşın her maçı yayınlanamayabilir elbette. Ancak bu kadar adaletsiz bir dağılım kabul edilebilir mi? Sonuçta kendimi yine TVF'nin YouTube kanalında buldum. İyi ki varlar. Ama yayın kalitesi düşük. Görüntü, ses ve kamera açıları gibi unsurlar spor izleme deneyiminin önemli parçalarıdır. Araştırmalar gösteriyor ki kadın sporları dünya genelinde sistematik olarak görünmez hale getiriliyor ve medya tarafından daha az öne çıkarılıyor. Türkiye'de kadın spor haberleri toplamın sadece %6,9'unu oluşturuyor. ABD'de kadın sporlarının ekran payı ise %3,2. Kadın sporcular başarıları yerine çoğunlukla fiziksel görünümleriyle ya da geleneksel rolleriyle tanıtılıyor. Sonuç olarak kadın sporları hem daha az gösteriliyor hem de daha düşük kaliteli yayınlarla izleyicilere ulaşıyor. Bugün sporu medya biçimlendiriyor. Ne popüler, ne değerli, ne görünür. Medya karar veriyor. Ve kadın sporları bu seçkide hep geriye itiliyor. Bugün futbol dışından bir maçı veya bir yarışı bulmak için YouTube linki kovalamamızın sebebi bu. Tüm diğer branşların ve kadın sporlarının görünürlüğü artırmak için biz izleyiciler olarak daha fazla talepte bulunabiliriz. İyileştirme önerileriyle federasyonlara ulaşabilir, yayın taleplerimizi aktarabilir ve olumlu içerikleri yayabiliriz. Çünkü bu mesele sadece futbolun sevilip sevilmemesi meselesi değil, aynı zamanda adaletli ve eşit temsil meselesi.